Saç ekiminden sonra ürün desteğine kesinlikle ihtiyaç vardır. Çünkü saçların çıkış sürecindeki verimliliğin %50'lik kısmı yapılan işlem, geri kalan %50'lik kısım tedavi yani ürün desteği sürecidir. Bu süreçte doğru ürün tercihi çok önemlidir. Ekilen köklerin sağlıklı ve güçlü çıkması için Bioxcin Forte hastalarımda en iyi geri dönüşü aldığım formüle sahip. Şampuan, serum, tablet formlarını güvenle öneriyorum. Ekilen saçlar ilk 72 saat içinde o bölgeye tutunduğu için ilk 10 gün çok önemlidir. Bu süreçte saçların beslenmesi, köklerin tutunabilmesi için hemen Bioxcin Keratin Komplekse başlamanızı öneriyorum. Bu süreçte uyurken bile yatış pozisyonu çok önemlidir. Önerim ilk 10 gün greftlerin zarar görmemesi için boyun yastığı ile hafif oturur pozisyonda yatılmasıdır. Spor konusunda önerim ise ilk hafta hafif yürüyüşler yapılabilir, 2 hafta sonra spora başlayabilirsiniz. Yeni çıkmaya başlayan saçları güçlendirmek ve kalınlaştırmak için birinci aydan itibaren serum, vitamin ve dermarollara kesinlikle başlanmalıdır. Serum saç kökünü güçlendirirken kaşıntı ve yan etki yaratmamalıdır. %96 bitkisel içeriği ile Bioxcin en çok tercih ettiğim serumdur. Saç ekimi lokal bölgelere yapılmakla birlikte mevcut saçlı alanlara da sıklaştırma ekimi yapılmaktadır. Bu süreçte mevcut saçları korumak için serum, vitamin ve şampuan desteği alınmalıdır. Bioxcin Forte şampuan sadece ekilen kökleri değil, mevcut saçların da korunmasını destekler. Genetik saç dökülme sorunu yaşayan bireylerin ekim dönemi ve sonrasında düzenli ürün kullanması çok önemlidir. Saç ekimi sonrası saçlar 6. aydan itibaren gözle görülür bir düzeye gelmektedir. Bu süreyi en verimli ve hızlı hale getirmek için önerilen şampuan, vitamin ve serum desteğinin 15 aylık süreçte düzenli olarak kullanılması gerekmektedir. Ek bakımı aksatmak bu süreyi uzatacaktır. Saç ekimi tamamlandıktan sonra düzenli bir şekilde şampuan, serum ve tablet kullanımı sağlıklı bir saç görünümüne kavuşmanızı hızlandırır. Benim favorim Bioxcin Forte şampuan, serum ve keratin kompleks tabletidir. Saç ekiminden sonra saç gelişimi kişinin tedavi süresi ile doğru orantılıdır. Yapılan ekim işlemine ek olarak önerilen ürün desteğinin düzenli alınması ile ekilen saçlar 12 ile 15 ayda tamamlanır. Saç ekim sürecini en iyi şekilde tamamlamak, kullanılacak doğru şampuan, serum, tablet ile mümkündür. Bioxcin bu konuda her zaman ilk tercihimdir.